Merhabalar sevgili futbol ve Spor Toto severler. Spor Toto değerlendirmelerini yaptığım Manşet adlı programa hepiniz hoş geldiniz. 11. haftada tam 14 maç oynandı. Eyüpspor Kasımpaşa mücadelesi hariç geri kalan tüm müsabakalar neticelendi. Ve muhtemelen kesin olmamakla beraber 15 devir etti arkadaşlar. 14'ün de devretmesini bekliyoruz. 11. haftada ilginç bir istatistik bizlere göz kırpıyor. O da şu ana kadar oynanan 14 maçtan hiç beraberlik çıkmadı. Gerçekten eşine az rastlanır bir durum. Ancak 14 maçta eşitlikle sonuçlanan bir maç yok. Biz haftanın görünümünü bazen sizlere beraberlikleri, bazen ev sahibi ya da deplasmanları öne çıkararak veriyoruz. Bazı haftaları düz, bazı haftaları da ters olarak görüyoruz ve bununla ilgili haftanın görünümünü sizlere aktarıyoruz. Biz bu haftanın görünümünü sizlere cins bir hafta olarak sunmuştuk. Hani ters demememin sebebi bazı tuhaflıkların olabileceği bir maç, bir hafta olarak gördüm. Çünkü bazı eşleşmelerde ilginçliklerin çıkacağını tahmin etmiştim ve ilginçlik ilk maçta başladı. Konyaspor Kocaelispor mücadelesi. Kocaelispor ilk defa bir maçta birden fazla gol atmayı başardı ve 2'de de kalmayıp 3. golü de buldular. Evinde Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, Başakşehir, Samsunspor, Göztepe ve formda olan takımlardan bile 2 gol yemeyen Konyaspor, Kocaelispor'dan 3 gol yedi. Üreticilikten de yaratıcılıktan da çok uzaktaydılar. Yine dolmayan tribünler böyle geriye, yana, kaleciye paslarla zaten o tribünleri dolduramazsınız. Cinslik burada başladı. Beşiktaş Gençler Birliği mücadelesinde devam etti. Beşiktaş için çok negatif ya da çok pozitif bir şey söylemek istemiyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Ancak Gençler Birliği bize artık net bir şekilde ne oynadığını, ne oynayacağını gösterdi. Artık ben Gençler Birliği'ni maçlarını analiz ederken, tahmin yaparken biraz daha kafamda bazı şeyler oturdu. Gelecek haftalarda bunları göz ardı etmeyeceğim. Çaykur Rizespor, Trabzonspor mücadelesi beklediğim gibi sonuçlandı. Ancak beraberlik kaçınılmazdı yani. Olmak üzereydi. Trabzonspor biraz şans opsiyonundan kullandı. O kadar opsiyonu elbette olabilir.
Beşiktaş maçı hariç tribünlerin herhalde tamamen dolduğu bir diğer maçımız da buydu. Ona da dikkat ettim. Başakşehir Galatasaray mücadelesi. Biz Başakşehir'i ilk haftadan yorumladık. Biraz elimizde done fazlalığı vardı. Neydi bu? İşte Başakşehir'in konferans ligi için 86 tane maç yapması. Ya konferans ligi için ben 6 tane maç yapmak istemezdim yani. Avrupa tecrübe falan demeyin yani. Gidip orada ikinci, üçüncü sınıf Avrupa takımlarına eleniyorsunuz. Avrupa dediğin işte Liverpool'la, Manchester'la, Milan'la, Inter'le, Juventus'la, Dortmund'la oynayacaksın. Elbette ki bunlar senin eşdeğerin değil ancak bunun bir altı UEFA var. Konferans boş benim için. İlgimi çekmeyen bir turnuva. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. UEFA'nın para ve para kazanmak için, sadece para, sponsor gelirlerinden para kazanmak için yarattığı bir şey. Biz Başakşehir'i orada gördük. Küçülmeye gitti. Bu takım iyi değil. Defalarca söyledik. Zaten tablo ortada. Hem konferans liginden elendiler, hem ligde şu ana kadar tek galibiyetleri var. Ve ben ilk yarı Uğurcan'ı görmedim. İkinci yarı biraz ısırdı. Bu da zaten futbolun doğasında var. Galatasaray ilk yarı 1-0 önde kapattı. Gol çok geç geldi. Çünkü Galatasaray elini kolunu sallayarak rakip ceza sahasına gidiyordu. Bu bu kadar açık ve netti. 75 dakikada oynansaydı Galatasaray bu maçı alırdı. 250 dakikada oynansaydı Galatasaray bu maçı kazanırdı. Açıkçası birkaç eşleşme hariç Galatasaray bütün maçlarda ağır favoridir ve bütün maçlarda ağırlığını hissettirir. Alanyaspor mücadelesini ayrı tutuyorum. Orada çok vasattılar. Özellikle ikinci yarı çok kötüydüler ama en kötü haliyle Galatasaray Alanyaspor'u yendi. 10 kişi kalmış Galatasaray Beşiktaş'a da yenikken kaybetmedi. Sevenlerine ve sevmeyenlerine duyurulur. Galatasaray bu ligin üstünde bir takım. Kayserispor Samsunspor mücadelesi. Biz var ya burada oturup kafa şişiriyoruz. Analiz yapıyoruz. Maç izliyoruz. Eksik oyunculara bakıyoruz. Son antrenmanlara bakıyoruz. Takımın moraline, motivasyonuna bakıyoruz. Ya diyoruz 8 hafta geçti, Kayserispor galip gelemedi. Yeni hoca geldi. Kayserispor canıyla, dişiyle, tırnağıyla oynar, bu maçı kazanır. Böyle bir ihtimal var diyoruz. Yoksa futbol çerçevesi içinde zaten bu maçı 2 yazacaksın. Ama her türlü olasılığı göz önüne alıp 1-2 atıyoruz. 500 liralık kuponumuz 1000 lira oluyor. 2000 liralık kuponumuz 4000 lira oluyor.
Maçı açıyoruz. Karol stopere atıyor. Stoper Bilal Bayazıt'a atıyor. Bilal Bayazıt biraz baskı giyince uzun atıyor. Hava topuna iki tane futbolcu çıkıyor. Biri birinin yanına biraz yaklaştı mı diğeri yüzünü tutup rolleniyor. Kart istiyor. Oyun orada duruyor. Serbest vuruş tekrar geriye doğru kullanılıyor. Sonra zaten ya taç oluyor ya da offside oluyor. Biz de burada kendimizi paralıyoruz. Mücadele, azim, hırs, istek sıfır. Kayseri halkı bile Kayserispor'a inanmamış, güvenmemiş. Tribünler bomboş. Samsunspor'da beklediğimiz gibi Fenerbahçe maçında atamadıklarını bu maç atarsa kazanır demiştik. Çat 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 attı. Kayserispor'un bir tane hosesi olsa belki de Kayserispor kazanacaktı. Kötü takım kurmuşsunuz. Keşke Kayserispor'un transfer tahtası açılmasaydı. Çünkü tahta açıldığı gibi vasat oyuncular getirdiler. Yani Burak Kapacak kim? Nerede bir istikrar yakalamış? Nerede çift haneli skor katkısı vermiş? Dorukhan Beşiktaş'tan ayrıldığından beri nerede? Trabzon'da ne top oynadı? Adana Demirspor'da ne yaptı? Denswil Trabzonspor'da kadro dışı kalarak ayrıldı. Vasat performansı geriye giden kişiler transfer edildi. Cardoso'nun da performansı düşmüş. Nazon gitti. Kayserispor'da transfer tahtasının açılması işe yaramadı. Ve Kayserispor'da ben şöyle bir şey gördüm. Pozisyona giremiyorlar. Girdiklerini kaçırıyorlar. Yedikten sonra da dağılıyorlar. Değerlendirme yaparken bunları göz önüne alacağız. Tabii Samsunspor için de iki laf söyleyelim. Bir çift laf. Samsunspor gibi 4-5 tane daha takım olsa bu ligde bu ligin kalitesi %500 artar. Onu da söyleyeyim. Övüyoruz geçen seneden beri. Bugüne kadar övgülerimizi boşa çıkarmadılar. Yolları açık olsun. Alanyaspor Göztepe. Bakın hem Kayserispor, Alanyaspor, Kayserispor, Samsunspor hem de Alanyaspor Göztepe maçları için benim içimden geçen ikisini de bir tek almaktı. Ama biz bütün değerlendirmeleri yaptığımız için 1-2 aldık. Yani Göztepe Lig'in namağlup takımı içeride Beşiktaş'ı 3-0 yenmiş. Fenerbahçe ile 0-0 kalmış. Gol yememiş bu takımlardan ama biz Alanyaspor bu takıma gol atabilir dedik. O yüzden bir yazdık. Gol atmadan maç kazanılmıyor. Ki Göztepe'nin önceki hafta hocasıyla ilgili demeçleri sizlere aktarmıştım. Bu maç sonunda da benzer demeçler verdi.
Bahanelere sığınmaya başladı. Göztepe'de bir düşüş olabilir. Önümüzdeki haftalarda değerlendirme yaparken bu bilgi cebimizde değerlendirme yapacağız. Alanyaspor için ise henüz ikna olmuş değilim. Tabii bir takım için ikna olmadım, ona hiç oynamayacağım anlamına gelmez. Yine bugün Ertuğrul şöyle duruyor. Bir bakıyor hop top avuçlarında. Şöyle yapıyor. Bir bakıyor kurtarış yapmış. Alanyaspor Samsunspor'la oynamadı değil mi? Evet, henüz oynamadı. Oynayınca şöyle bitirici birkaç ayağın olduğu bir maçta biz Alanyaspor'u bir bakalım kaç gol yiyor. Gaziantep Antalyaspor mücadelesi. Bakın Gaziantep Futbol Kulübü maç biletlerini 27 TL yaptı. Gaziantep'in plakanosu. İnsanlar maça gelsinler diye. Bizim futbol aklımız yok. İnsanlar biletler pahalı olsun diye, pahalı olduğu için maça gelmemezlik etmiyorlar. İyi futbol izleyemedikleri için 90 dakikalık bilet alıp 40-45 dakika maç izledikleri için gelmiyorlar. Yana, geriye attığınız paslar yüzünden oyun kalitesi, mücadele gücü düştüğü için gelmiyor. Yoksa 200 liralık bileti alabilecek binlerce Gaziantep'li var o şehirde. Sanayi şehri. 1 milyon en az nüfusu vardır. 30 bin insan 200, 300, 500 TL'ye kadar bilet alıp gelebilir. Gelmiyorlar. Sıkılıyorlar maçta. Heyecan yok. 27 TL yapıp yine de tribünleri dolduramadınız. Bunu Gaziantep için söylemiyorum. Bütün takımlar için söylüyorum. Trabzonspor Türkiye şampiyonlarına baş kaldırmış bir şehir. Şampiyonlukları var. 200 yılda şampiyonlukları var. Ama ve lige fırtına gibi başlamış. Trabzonspor lig ikincisi, Kayserispor'la içeride oynuyor. Tribünlerin yarısı boş.
Aman ben hatalı pas vermeyeyim. Aman sosyal medyada linç edilmeyeyim. Futbolcular futbol oynamıyorlar. Benim hatamdan kaynaklı gol yemeyelim de benim kaptırdığım toptan dolayı penaltı olmasın da ne oluyorsa olsun. Futbol bitmiş. Seyir zevki düşük. Tribünler dolmuyor. Oyun kalitesi azaldı. Kreatif futbolcu eksikliği var. Yana, geriye sağlam paslar maç izleyicilerini, seyirci ya da taraftar diye ayırmayalım burada. Futbol severleri tribünlerden uzaklaştırdı. Aylık 300, 400, 500 TL verip yayıncı kuruluşun kanallarını satın almıyor bile insanlar. Biz de burada kendimizi paralıyoruz. Kayserispor 1-0 mı 1-2 mi? Kayserispor kendini parçalar. Adamın umurunda değil ki. Karol Denswil'e, Denswil Cardoso'ya, Cardoso Benez'e, Benez Bilal'e. Ondan sonra uzun bir pas. Madem baskı yiyince uzun oynayacaksa niye en baştan pasta çıkmaya çalışıyorsun? Altı pasın içinde iki tane stoper. Senin stoperlerin belli ya. Senin stoperlerin Puyol değil. Ayağı çok iyi oyuncular değil. Ya biz stoper ne demek ya? Stoper Pepe demek. John Terry demek. Maldini demek stoper. Bugünümüzün romantizm stoperleri. Yok ayağı iyi olsun. Ya stoper kasap olacak, kasap. Lugano gibi olacak. Yiyecek seni. Bülent Korkmaz gibi olacak. Arsenal maçında nasıl oynadığını hatırlayın. Ramos olacak stoper. Yenemediği zaman çıldıracak. Quaresma olacak futbolcu. Yenemediği zaman hissedeceksin onu. Sağa pas, yana pas, geriye pas. Yoldan geçen futbolcuya üçlü çekti. Bu üçlü sevdası nereden geldi ya? Bir takımda bir futbolcu gol atıyor, gel sen üçlü çektir. Çıkışta başka bir futbolcu görüyorlar. Sen de gel bir üçlü çektir. AVM'de futbolcu görüyorlar. 10 kişi yanına geliyor. Hadi üçlü o. Ne bu ya? Bitmiş arkadaşlar. Maalesef bitmiş. Ben bu hafta açın hatta, yani açın diyorum da açamazsınız. Özetlerde de bunlar yok. Atalanta Lazio maçını görün ya. Lazio kontra atağı paslarla kaleciye kadar 5-6 defa getirdi. Ben ne izleyeceğim? Neden keyif alacağım?
3 tane kutu var. Haftada 3 tane maç güzel izledik mi öpüp başımıza koyuyoruz. Bazen arkadaşlarla hani böyle ambiyans olsun diye dışarıda izlemeye gidiyorum. Maç izleyenlerin hepsinin elinde telefon var. Sıkılıyor insanlar. Fenerbahçe diken üstünde yürümeye devam ediyor arkadaşlar. Yine ağlata ağlata, taraftarlarını ağlata ağlata bir maç tamamladı Fenerbahçe. Fatih Karagümrük'ün o golü, offside'dan iptal edilen golü, gol olsa maç 81'de 82'de 2-2 olacak. Belki Balkoveç'te kırmızı kart yemeyecek ve Fatih Karagümrük 11'e 11 mücadele etmeye devam edecek. Puan, belki de puanlar alacak Fenerbahçe'de. Ya direkten dönmüşsün. Bak. Maçın ambiyansı sana mesajı vermiş. 2-2 oluyordu. Hemen benim bir dirilmem lazım. Kendime gelmem lazım. Yok. Rakip 10 kişi kaldı. Bak bir fırsat daha. Git 3'ü at. Bitir. 3'e 1, 4'e 1 halı saha pozisyonları yakalıyorsun, atamıyorsun. Son düdük çalana kadar ben Fenerbahçe taraftarlarında ki tedirginliği gördüm, hissettim yani. Tek bir şey söyleyeceğim. Geçen programda da söyledim. Fenerbahçe, demin Galatasaray için söylediğim şey Fenerbahçe için geçerli değil. Fenerbahçe her maçın, birkaç eşleşme hariç, hiçbir maçın mutlak favorisi değil. Ve Fenerbahçe'yi değerlendirirken bu Tedesco da bu takımın başında oldukça Fenerbahçe'yi bundan sonra ağırlıklı olarak ben çift alacağım. Rakibine göre. Lig sonuncusuna net bir golcüsü, santrforu olmadan maça çıkan kim olursa olsun benim gözümde Türkiye kariyeri bitmiştir. Duran sakat mı? Sakat. Cenk kadro dışı mı? Kadro dışı. Diyelim bir forvetin daha var. Kart cezalısı mı? Elinde El Nesri var. Sen Fenerbahçe'sin, lig sonuncusuyla oynuyorsun. 11'i kurarken önce El Nesri yazacaksın. Sonra geriye kalan 10 kişi serpiştir. Yok sahte 9, gizli 9, yalancı 9. Ya sen Aston Villa ile maç yapmıyorsun ya.
Sen Arsenal'la maç yapmıyorsun. Dortmund'la maç yapmıyorsun. Atletico Madrid'le maç yapmıyorsun ya. Fatih Karagümrük'le. Adını sanını duymadığımız Muhammed, Thiago Çukur, Tarık Buğra. Vasat bir kadro. Bu takıma karşı golcüsü çıkan benim gözümde Türkiye'de hocalık yapamaz. Türkiye'de söylüyorum bakın. Bilmiyor. Bilmiyor mu? Gönder abicim. O zaman bileni getir. Sabahtan akşama kadar bahane dinliyoruz. Ya tamam, ben Saadettin Başkan'a bir şey söylemiyorum. Yeni geldi. Şu an o da bilmiyor. O da bir şeyleri düzeltmeye çalışacak. Ama düzelecek şeyler var ve düzelmeyecek şeyler var. Karar alma mekanizmasını Fenerbahçe'nin devreye sokması lazım. Bir an önce, sonucu ne olursa olsun. Avrupa'da da biraz sinirliyim arkadaşlar. İçimi döküyorum sizlere. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Ama doğru şeyler söylediğimi düşünüyorum yani. Bayern Münih Dortmund mücadelesi, o maçı 2-0 olduktan sonra açtım. Çünkü karşılıklı gol var oynamıştım. Ona baktım. Ama Bayern Münih biraz takip ettiğim kadarıyla net bir oyunla galip gelmiş. Nottingham Forest Chelsea mücadelesi. Bu maçta bir 0-2 aldık. Sakat bir maç olarak gördük. İngiltere'de yaşayan özellikle futbol sever oyuncu arkadaşlarımız bizi uyardı. Chelsea gider Liverpool'u yener ama işte mahalle takımına yenilir, dikkat etmek lazım. Bombacı mülayimler 1 diyordu. Çok rahat 2 geldi. Nottingham Forest iyi oynadı ama işte Kayserispor gibi. Yakaladığını atamayınca böyle 3 tane yersin. Sürpriz beklentimiz boşa çıktı orada. Tottenham Aston Villa. Aston Villa 4 hafta kazanmadı, hatırlayın. Biz Aston Villa'dan vazgeçmedik. İddiada da vazgeçmedik. Toto'da da vazgeçmedik. Çünkü Emery futboldan anlıyor ve iyi oynatıyor. Zaten az oynanan taraf geldi. Birçok oyuncunun elendiği maçtı. Biz buradan elenmedik. 1-0-2 olarak verdik. 1-2 olarak verdik alternatifini. Ben bir kuponumda da 2 tek yazdım. İnancımı yitirmedim ve beni de yanıltmadılar. Liverpool Manchester United mücadelesi. Maçın başındaki gol ayarları tamamen bozdu ama kim olursa olsun 3 maç, 3 resmi maç kaybeden takıma ben oynarım. Yani Manchester ismini gördüğümde benim böyle vücudumun karıncalandığını biliyorsunuz.
Ama ben burada öznemi Liverpool olarak aldım. Başka bir senaryoda böyle Liverpool'u tek almazdım. Bir yerden kısar bu maçı 1-0 ya da kapatırdım. Benim Manchester belediye takımlarına karşı tavrımı biliyorsunuz. Maçın başındaki gol, sonra iyi kapandılar ve böyle oldu. Bu arada arkadaşlar hafta içi erteleme maçları var. Avrupa maçları var. Pazartesi akşam Eyüp Kasımpaşa mücadelesi var. Karar mekanizmamı hızlı bir şekilde değerlendirip bir karar almam lazım. Programı ne zaman, 12. haftayı ne zaman yayınlamamla ilgili. Yarın muhtemelen belli olur ama şu iki gün kafam davul gibi olmuştu. Çünkü milli maçlardan dolayı bu seviyedeki maçları çok özlemiştik. Çok maç izledik. Şöyle 5-6 maça bir baktım, kapattım hemen. Kafam almıyordu yeni bir şeyi. Bunlar hafızamdaki şeyler yani. Roma Inter mücadelesi. Bu Roma'da bir tane Dovbyk var. Hatırlayın, Girona'dan almıştı. Çok güzel gol kaçırıyor. Ben bu maçı canlıda da açık sözlü bir insanım. Bilen bilir. 1-0 iken karşılıklı gol de aldım. 1.5 üst de aldım. Çok güzel gol kaçırıyor Dovbyk. Onu gördüm. Harika gol kaçırıyor. Tabii Toto'da 0 ve 0-2 verdiğim için gönlüm rahat, bir burukluk yaşamıyorum. Zaten iddiada da cumartesi günü 16'da 14 yaptık. Çok iyi kazandık. Pazar günü ben fren yaptım arkadaşlar. Ben bağımlı değilim. Aldığımı vermeye de hiç niyetim yoktu. Biraz bugün işin keyfinde kaldım. Beni bilen bilir. Geçen hafta milli aradan önce de Beşiktaş yenilmeyince pazar günü takımı torbayı toplayıp mangala gitmiştim. Yani bağımlı değilim. Kazandığım zaman da geri vermem, fren yapmayı da bilirim yani. O irademiz de var. Bu maça canlıdan oynadım ama karşılıklı gol var ve 1.5 üst. Gelmedi. Maçın hakkı beraberlikti kesin bir şekilde. Yani ha berabere bitti ha bitecek derken Roma özellikle Dovbyk çatır çutur kaçırınca böyle oldu. Milan Fiorentina yine bizim uzun uzun kafa yorduğumuz, acaba Fiorentina bir sürpriz yapar mı? Hiç galibiyeti yok. Acaba galip gelir mi? Endişesi taşıdığımız bir maçtı. Dediğim gibi bizim kadar endişeli değiller. Rahatlar. Ben iki takımın da vücut diline baktım. Çok rahatlar. Milan kazanırsa lider olacak. Fiorentina kazanırsa ilk galibiyetini alacak. Ama 0-0 iken o kadar güzel ki, o kadar rahat, o kadar kendilerinden emin bir şekilde oynuyorlar da sanki beraberlikte bir taraf şampiyon olacak, bir taraf küme düşecek gibi. Ya İtalya Ligi'nde bu hafta 8 maç oynandı Milan Fiorentina maçına kadar. 8'i de hem 2.5 alt hem de karşılıklı gol yok bitti. Futbol bitmiş demek istediğim bu. DA Fiorentina kalecisi beke atıyor. İşte bek stopere atıyor. Stoper orta sahaya atıyor. Orta saha tekrar Dodo'ya atıyor. Dodo şişiriyor. Dzeko kalkıyor. İniyor. Yani bizim kadar umursamıyorlar. Onu söyleyelim. Tahmin yaparken de, tercih yaparken de bunları unutmayalım. Kayserispor'un, Fiorentina'nın galibiyetsiz oluşu o kadar önemli değil onlar için. Futbol çok değişti. Gün geçtikçe de değişiyor. Heyecanını, ritmini yitiriyor. Futbolcu küsüyor. Bazıları ben kontratıma bakarım diyor. Bazıları işte Beşiktaş'ta hatırlayın, Alanya'dan aldıkları bir tane bek vardı. Ümraniye tesislerinde bir yıl antrenman yaptı. Ljajic öyleydi. Yattığı yerden Beşiktaş'tan para aldı yani. Ben paramı alırım diyor. Futbol tutku olmaktan çıktı. Tamamen profesyonelliğe gitmeye başladı ki ben profesyonellikten yanayım da ama herkes de futbolcu olamaz. Bu böyle bir meslek değil. İnsanın içinde bir futbol aşkının olması lazım. İnsanın içinde bir futbol sevgisinin olması lazım. Bir hırs olması lazım. En basit futbol sever ne der? Mücadele istiyorum. Tekmeye kafa atacak futbolcu istiyorum diyor. Böyle bir hafta takımlar böyle. Ligimizdeki takımlar belli. Avrupa'daki eşleşmeler değişecek. Orası zaten çoğu hep iki seçenek istiyor. 11. hafta devir, 12. hafta için fırsat haftası. Gözüyle bakmak lazım. Böyle değerlendirmek lazım. Biz de çalışmalarımızı yapıp tekrar sizlere yardımcı olacağız. Kasımpaşa kazanırsa 11'de kalıyorum. Böyle bir haftayı geride bırakıyoruz. 12. hafta programında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.